Irelia, Draven, Zilean. Bu adamlar çok AD olmuş şimdi. Bir tane AD'leri var. Karşımda Graves var. Ivern mi çeksem? Bir tane Ivern oynayasım geldi arkadaşlar ya. Hadi bir tane böyle bir tanelik oynayalım. Çok kazandık zaten. Graves'e karşı almak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama öyle bir anda geldi ya. Bir de bir şey düşünemedim ne alacağımı açıkçası. Bir de şununla free win alırsak bugün çok güzel olur arkadaşlar. Bir sürü free win almış olacağız bunda kazanırsak. Gragas jungle oynanır mı? Oynanır kanka. Fena değil Gragas. Birazcık bufflandı ama yine çok tercih edilmiyor ama bence okey. Oynanabilir. Ben Nidalee'ye karşı falan oynamayı seviyorum. Nidalee'ye karşı okey bence Gragas. Lee Sin'e karşı da okey bu arada. Bak Lee Sin'e karşı da oynamayı severim ben. Takımda çok AP yoksa. Lee Sin de counterlıyor. Q attırmıyorsunuz adama. Oo, geç mi kaldık? Yok, çok da geç kalmamışım. Vision falan var mı burada? Nereden başladı? Bu top'tan başlamış değil mi? Şimdi benim Blue'yu çalacağımı tahmin edip hemen gelir mi acaba level 2'de? Gelirse çünkü ölme ihtimalim var. Potumuzu basalım. Evet arkadaşlar, bir tık riskli.
It's reassuring how alone we aren't.
Ama dışarı oynuyorsak deneyeceğiz ya. Ha, gelmedi adam, güzel. Şuraya da ward'u bıraktım giderse diye. Karşı bot lane kayıp. Okey. Böyle verebiliriz skill'leri artık. Gidiyor. Bir şey yapma ihtimalimiz var mı ona mesela? Akali yürür mü? Yürümez. Mid lane yürür mü? Yürümez. Tamam, verdik ona, yapacak bir şey yok. Biliyormuş adam demek ki. Herhalde ward atmış, bilemedim. Ona yapacak bir şey yok. Ama Akali'nin ölmemesi lazım şu anda mesela.
Where did you raptors get?
Yakalım kanka sana. O güzel. Buraya biz kazandık. İkisi de ignite attı ama. Bak orayı pushla gelsene. Şu bu adam rakip ormanın hepsini, bizim ormanın hepsini temizlemeye çalışıyorsa kesebiliriz aslında bunu. Burayı da keseriz bu arada. Bizim 2v2'miz fena değil. İyi flash'ını aldı. Nereye gidiyor? Şuraya gidiyor. Ben bir yakın durayım ya. Ah. Dursa onu aslında. Keseriz bu arada bunları. Ne yapıyorlar? Bunlar benim Ivern'ımın gücünü bilmiyorlar galiba arkadaşlar. Ben anlamadım pek. Tokatı vururum kanka kafana vallahi. Terbiyesizlik yapmayacağım.
New leaf, the earth. I've got two thumbs and a shield.
E'yi patlatacaktım <laughs> güya da olmadı ya, neyse. Avans verdik adamlara. Siz şimdi E'nin hasar vurduğunu bilmediğiniz için arkadaşlar gülüyorsunuz chatte ama bence gayet güzel bir denemeydi. Uygulama kötüydü, düşünce güzeldi. Ölme kanka. Dur bakayım, belki kesmeye çalışır. Ama free kill verme bak Graves'e. Ondan sonra jungle diff falan yazıyorlar. Yapma oğlum, ne yapıyorsun? Helal lan.
Fena değil ya, okey oynadı. Günü kurtardık orada ama çocuk da fena oynamadı, okeydi. Acaba çakallık yapıp karşı red'i çalabilir miyim diye düşünüyorum şu an. Çok büyük bir gizli görevdeyim şu an. Adam gelecek biliyorum ama gizli gizli çimden çalabilirim belki vision'ları yoksa. Öyle de bilirim ama solo queue bu, deneyelim. Öldüm. <laughs> Ölmedik ya, sıkıntı yok. Ezik Graves. Kandırdık çocuğu. Bu Graves her şeyimizi biliyor ya. 300 IQ galiba adam. Öldün kanka. Ya da ölmedim, bilmiyorum. Onu kes bari, tamam ya. Onu da keserse iyi ama Red buff'ı var bakalım. Bence denemesi lazım çünkü kaçması çok zor. Gerçi kaçması da imkan. Kesmesi de zormuş. Ölür bu arada, Phase Rush var ya. Ben de yetişebilir miyim emin değilim. Aslında NT gibi ya. Oo. Yok artık. Bu arada bizim çocuklar geliyor ama bakalım belki kurtarırlar günü burada. Benden bu kadar arkadaşlar bu arada. Akali geliyor bu arada. Akali smurfleyecek gibi oraya. Bakalım. Sonuna kadar oyalamaya çalıştım. Bu arada ölecekler bence. Kesecek bizimkiler yani. Akali geldi çünkü. Güzel yürüdü oraya. Güzel güzel, hiç fena değil. Kanka aslında gel o adamı kesme. Drake alalım. Daha mantıklı değil mi? Adamı kesmek yerine botta da push'umuz varken. Akali'nin de TP'si geliyor. Yetişmeyecek ama geliyor yani sonuçta. Bot lane de gelsin, bedava ejder. Infernal. Graves de gitsin oturup şurada ağlasın. Rift alsın yani. En mantıklısı bu bence. Burada ağlamıyor mu? İyi güzel, Rift ağlamış terbiyesiz herif. Güzel güzel. Mesela gidip Rift alması gerekiyordu. Jungle diff'i kabullenip <laughs> jungle farkı olduğunu kabul edip Rift alması gerekiyordu ama duygusallık yapmış. Güzel. Ne oldu? Chat'e bakıyorum. Ne alaka? Neyse zilim var arkamda ya. Terbiyesiz herifin oynayışa bak sen hele. Al kanka shield'ı, kes onu. Shield'ı ona attık ama Graves S'e yersem ölüyorum. Nasıl yapalım? Shield'ı atmayayım ben hiçbir yere. Tamam, güzel güzel, hiçbir şey. Saklayacağım shield'ı son ana kadar. Şunu koyalım. Ha. Okey ya burası bence. Değil. Niye devam etmek istediler onu anlamadım. TP geliyor. Çıkmam lazım. Akali de geldi ama çok riskli. Bu arada bir şey değil mi? Burada direkt oyunu kazanabilirdik yani. Bizim çocuklar fena trollediler durduk yere. Bunu atayım ben kendime. Gerçi o shield işliyor mu bilmiyorum şeye. Urgot'un resmi ama. Kanka ben seni shieldlayabilirim eğer istersen. Böyle girebilirsin içeriye. Fena da vurmuyor shield'ım hani. Knight'a bak ya. Bayağı kandırıyoruz ya. Bana atsın şeyi.
Tamam, sıkıntı yok. Graves shutdown aldı ama bir şey olmaz. Akali aslında var ya, hepsini kesebilecek gibiydi ama hiçbirini de kesemedi. Olsun. Oynayabiliriz kanka bu arada ama istersen. Çok güzel stun. Ben de devamını getirdim. Güzel güzel. Alalım ya burayı şöyle dümdüz. Gerek yoktu ama alalım gitsin ya. İlk kule. Bizim mid lane direkt onu vuruyor arkadaşlar. Adam fena smurfluyor bu arada. Kulenin canına baksanıza. Bir anda bota gitsek ne olur kanka? Ya da bota gidiyormuş gibi yapıp Graves'i kessek şurada. Bir şey değil mi? Gel Graves'i keselim. Bence Graves buraya kafa atacaktı ama. Yo, biliyor bu beni. Nereden biliyor? Ward mu var? Güzel ya. Kesmiş olmamız lazım o çocuğu. Çok güzel. Güzel takip ettik arkadaşlar. Biliyordum buraya yürüyeceğini. Tamam ya. Go. Bana bir şey yapamaz. İçeri girip şöyle slow patlatsam kafi gibi aslında. Bunu direkt kestik ya bu küçük çocuğu. Aa, bende kaldı. Ya, 9 stack de oldu. Of. Bu niye geliyor hala? Utanmaz herif. Şunu bir keselim ya. Gelsenize bak, şuraya geliyor. Aynı şey yapacak yine bu çocuk, eminim. Buraya geleceğine eminim onun. Gelin. Yapmadı. <laughs> Nerede o zaman? Bana yardım et. Lan gitme.
Watch out! Daisy's really protective of me. Sometimes I need to treat my. I follow only the sun.
Terbiyesiz herifler ya. Siz kim sandınız lan beni? Ahlaksızlar size. Aa, kuleye öldü lan herif.
I've got two thumbs and a shield.
Oh be. Ne güzel olacaktı ya. Bir tane güzel klibimiz çıkacaktı bir yere. Olmadı. 2K para var. Şimdi direkt item de bitirebiliyorum. Mejai'yi de alabiliyorum. Şunu da alabilirim mesela. Acaba Mejai'yi sonra mı alsam? Bence bir tık daha takılalım bakalım burada nasıl olacak. Şu terbiyesizi bir keselim. Bence normalde Mejai'yi almam ama alacağım ya. Belki 25 stack Mejai yaparız. Zaten takım iyi durumda. Athena gerek var mı? Yok. Sonra alacağım ama. Ne oluyor lan? Bir tane nasıl aldım ben onu? Tamam ya, şöyle yapalım. Az daha iki taneyle çıkıyorduk vallahi Beyza. Oyun sesi GG mi? Tamam, oyun sesini hallederiz ya arkadaşlar. Oyundan sonra. Tamam, güzel. Güzel güzel. Vallahi 25 stack bile olamayacağız mı diyeceğim? Yok, oluyoruz.
Üps. Biraz şımarıyor muyuz? Yoksa haklı bir kovalama mı bu? Ya Zilean R'miz var ya. Go. Oy oy oy. Bitirelim o zaman ya. İyi, güzel olmuş arkadaşlar bu pick. Ya gerçi takım yine iyi geldi ama fena da olmadı ya bence. Adamlar da yanlış savaşlara girdiler öyle de. Ben de öne geçtim orada, midden skor falan aldım ya. Oha, Akali vurdu değil mi onu, ben vurmadım. Herhalde ben vurmamışımdır. Birazcık tanklayalım ya şuraya. Bizim çocuklar kesiyor zaten. Güzel. Rift var bende. Rift niye basmadım? Şu bir dans etsin o zaman. <laughs> Easy. GG.